Bugün dünyanın en ücra köşesindeki bir hadiseyi anında öğreniyoruz. Bunları raporlaması gereken kimdir? Elçilerdir, diplomatlarımızdır. Aslında bir yerde onlara bu anlamda olan bağlılık da azalıyor. Artık bir liderin, bir uluslararası örgütün temsilcisinin ya da bir Dışişleri Bakanı'nın attığı tweet, tweetin etkisi standart açıklamalardan, basın açıklamalarından, bakanlık ya da devlet açıklamalarından çok daha fazla oluyor. Eskiden bu meslek daha kapalı, böyle kapılar arkasında yapılan nispeten elit bir uğraştı. Şimdi diplomasi ticaretten turizme, kültürden iletişime her alanda yapılıyor. Eğitim de buna dahil. Sadece diplomatlar değil, iş insanları, sanatçılar, akademisyenler ve öğrenciler, yurt dışına giden öğrenciler, burada yurt dışından heyetleri ağırlayan öğrencilerimiz, üniversitelerimiz de artık e, diplomasinin e, önemli paydaşlarından birisi. İnsan unsuru diplomasinin <clears throat> en önemli boyutudur. İyi diplomatlar olan ülkeler diplomaside, özür dilerim, <clears throat> diplomaside daha başarılı oluyorlar. Daha etkin oluyorlar. Tabii işte İsveç, Hollanda, Danimarka e, ve Avrupa'da, Batı'da e, e, olanları görüyorsunuz. Bu menfur eylemleri e, ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirmek akıl tutulmasıdır. Başka inançlara gelince olmaz, suç, ama bizim yüce dinimiz İslam'a, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e gelince ifade özgürlüğü. Bu hem ahlaksızlıktır, yani bunu çifte standartla nitelendirmek yetersizdir. Hem de alçaklıktır. Bu anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'yi uluslararası alanda lider ülke ve küresel bir güç yapan adımlar atıyoruz. Ukrayna, arabuluculuk, Türk dünyası, normalleşme adımları, çok taraflı diplomasi, Afrika, Latin Amerika ve Asya politikalarımız, İslam düşmanlığı, ırkçılık ve yabancı düşmanlığıyla mücadele gibi alanlarda yoğun bir diplomasi iz, iz, izliyoruz. E, dün Tahran'daki Azerbaycan e, Büyükelçiliğine yapılan saldırıyı bir kez daha e, kınıyorum. Azerbaycanlı kardeşlerimize bir şehidimiz var. Başsağlığı diliyor. Geçmiş olsun dileklerimi buradan bir kere daha iletmek istiyorum. Bütün şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi de bu vesileyle rahmetle anıyorum. Ruhları e, şad olsun.
Gerçekten onur duydum. Sağ olun, teşekkürler. Başkanım çok teşekkürler. Tebrik ediyorum. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık bakanım. Sağ olun. Sağ olun. Sizler sağ olun.
Doğrudur abi.